Hocam hoş geldin. Ödül değerlendirme modülünü kısa ve ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. MEBBİS'e girdik. Sol taraftan ödül değerlendirme modülüne tıkladım. Daha sonra değerlendirme kurum birim amirine tıkladım hocam. Ben de şurada bir klasör gözüküyor. Sizde bu gözükmeyecek herhangi bir giriş yapmadıysanız. Peki nasıl göreceksiniz? İlk önce yeni dönem klasörü açacaksınız. Buna bir isim vereceksiniz ki buna hali hazırda içinde bulunduğumuz eğitim öğretim yılının ismini verebilirsiniz ve kaydete basacaksınız. Kaydete bastıktan sonra bakın ben burada açmıştım. Size yeni personel dosyası aç diye bir modül gelecek. Buna tıkladığınızda dikkat edin, kurumunuzdaki üstün başarı belgesi almış öğretmen arkadaşlarımız veya idarecilerimiz önünüze açılacak. Bakın hepsi açılmayacak. Üstün başarı belgesi almışlar açılacak. Ben buraya sıralamıştım. Bakın şurada herhangi bir madde değerlendirilmedi diyor. 0 Taksim 20 madde değerlendirildi. Yani hiç değerlendirilme yapılmamış. Girelim beraber bir değerlendirme yapalım. Bakın personelin sol taraftaki klasörüne tıklıyorum. Personel önüme açıldı. Burada değerlendirme formu var. Burada temel bilgileri, burada genel nitelikleri var. Buraya geçmeden önce şunu da gösterelim. Değerlendirme arşivi. Daha önce değerlendirilmemiş mi, değerlendirilmemiş mi? Ödül kaydı, ceza kaydı. Buradan da ödül kaydına bakıp üstün başarısı olup olmadığını kontrol edebilirsiniz ki burada öğretmenimizin zaten var. Şimdi geldik değerlendirme formuna. Genel nitelikler dedik. Bakın bunu okul müdürü yapabiliyor. Sadece müdür yardımcısı arkadaşlarda bu yetki yok. Diyor ki çevresiyle ilişkileri ve uyumu, hepsini tek tek okumayacağım. Siz buradan puanlarınızı vereceksiniz. Bakın bunu sağa doğru çektiğinizde vermiş oluyorsunuz. Veya şunu sonuna gelip tıklarsanız yine vermiş oluyorsunuz. Bir tanesini beraberce yapalım hızlıca. Hepsine maksimum verilebilecek puanı veriyorum. Burada unutmayın herhangi bir kaydet tuşu yok hocam. Bunu da göstermiş olacağım. Bakın geldim. 20 tane maddeyi değerlendirdim. Daha sonra gelip kapat dedim. Şimdi geleceğim. Sayfamı bir kere yenileyeceğim. Tekrar buraya geldim. Bakın az önce yaptığım personelin 20'de 20 maddeleri değerlendirilmiş. Buradaki püf nokta neydi hocam? Bizim önümüze çıkacak öğretmenlerimizin hepsi üstün başarı belgesi almış ama ödülle taltif edilmemiş. Yani ödül almamış öğretmenler bizim önümüze çıkıyordu hocam. Konu bu kadardı. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.